Merhabalar, Banu Dinç ben, kişisel gelişim koçu ve eğitmenim. Bugün size Yaşamın İncisi programında koçluk ve bilinçaltından bahsedeceğim.
NLP nedir?
NLP, Neurolinguistic Programlama, Türkçesi zihin dili programlama diyoruz.
Peki bu bilinçaltı dost mu düşman mı?
Çünkü bilinçaltımızın tek bir görevi var. O da bizi her koşulda ayakta tutmak.
Peki EFT nedir?
EFT'nin açılımı Emotional Freedom Techniques, yani duygusal özgürleşme teknikleri.
Korkular EFT ile geçer mi?
Aslında korkuların tedavisi gerçekten EFT ile çok daha kolay oluyor.
Banu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlamak istiyorum. Kişisel gelişim koçu ne yapar?
Kişisel gelişim koçu, kişilerin bulundukları noktadan gitmek istedikleri noktaya ulaşmaları için nelere ihtiyacı olduğunu ve gerçekten ne istediklerini fark ettirerek onların aslında kendi içindeki potansiyeli açığa çıkartarak bu yolda onlara yol arkadaşlığı yapar.
Koçluk kişiye ne kazandırır?
Koçluk kişiye aslında farklı bakış açıları kazandırır. Birçok şey kazandırmasına rağmen bence en önemlisi budur. Çünkü kişi kendi sorunlarını onu yaratan bakış açısıyla çözemez. O nedenle farklı bakış açısı bu süreçte ilerleme sağlar.
Aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemek delilik midir gerçekten?
<laughs> Aslında aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemek çok doğru değil. Bu çok bilinen bir söz ama genelde hep öyle yaparız bilmemize rağmen. Nedeni de şu, değişim çok fazla hoşumuza gitmediği için aynı şeyleri tekrar tekrar yaparak farklı sonuç beklemek hepimizin bildiğimiz halde yaptığı bir şey. Fakat sonuçları değiştirmek için oradaki davranış kalıplarımızı değiştirmek gerekiyor. Aksi halde aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemeye devam edersek daha çok uzun süre bekleyebiliriz.
Peki hayatımızın %90'ını bilinçaltımızın yönettiği doğru mu?
Evet, hatta %90'ı değil %95'i bile diyebilirim. Bu çok büyük bir oran, farkındayım. Ama bu ne demek biliyor musunuz? Bu hayatımızı otomatik pilotta yaşıyoruz demek. Yani her şeyi otomatik olarak yapıyoruz. Düşüncelerimiz otomatik, hareketlerimiz otomatik, davranışlarımız otomatik, tepkilerimiz bile otomatik oluyor bir müddet sonra. İşte aslında şunu bile söyleyebilirim size. Şu anda sahip olduğunuz işiniz, arkadaşlıklarınız, birlikte olduğunuz kişiler, onu severim, bunu sevmem dediğiniz her şeyi bilinçaltınız seçiyor aslında.
Peki bu bilinçaltı dost mu düşman mı?
Evet, bu çok böyle düşündüğümüz sorulardan bir tanesi. Aslında dost diyebilirim çünkü bilinçaltımızın tek bir görevi var. O da bizi her koşulda ayakta tutmak. Onun nasıl işlediğini anlamazsak eğer o zaman düşmanımız da olabilir. Bilinçaltı 0-7 yaş arasında yaşadığımız deneyimlerden çıkardığı olumsuz duyguları kaydeder ve bunlar bizim inançlarımızı oluşturur. Bu inançlara göre aslında hareket ederiz ve kimimiz bu inançlara göre sevilmediğimize inanırız, kimimiz başarısız olduğumuza inanırız, kimimiz de ne kadar çok çalışırsak çalışalım yeterli parayı kazanamayacağımıza inanırız. Ve bu inançlar biz farkında olmadan kaderimizi oluşturur.
Bu inançlara göre hareket ettiğimizi farkına bile varmayız. Günümüze geldiğinizde ya da yetişkinlik yıllarınıza geldiğinizde yaşadığınız problemlerin aslında kök sebepleri oralardadır. Bir örnek vermem gerekirse mesela ilkokulda öğretmeniniz size bir gün ödevinizi yapmadığınız için sınıfın ortasında senden adam olmaz dediyse eğer, vay halinize. Çünkü o anda o yaşta verdiğiniz karar çok doğru olmayacağından başarısız olma inancı o noktada ortaya çıkabilir ve hayatınızın geri kalanında ne kadar başarılı olursanız olun, gerçekten başarılı olmadığınıza inanabilirsiniz. Bu inancı kolaylıkla değiştirebiliyoruz. İşte bu inanç değişirse de hayat sizin için çok daha kolay ilerler.
Banu Hanım, NLP nedir?
NLP, Neurolinguistic Programlama, Türkçesi zihin dili programlama diyoruz. Yani düşüncelerimiz davranışları, davranışlarımız da duygularımızı yaratır. Ve bu bilinçaltı yöntemi olan NLP ile biz inançlarımızı tekrardan işleme şansına sahip oluruz.
Düşünce değişince hayatımızın değiştiği doğru mu?
Evet, düşüncemiz değişince hayatımız değişir. Çünkü düşüncelerimiz bizim bakış açımızla sahip olduğumuz fikirleri yansıtır. Subjektiftir. Bu nedenle de her zaman doğru ya da gerçekçi olmayabilir. Düşünsenize, eğer sizin düşünceniz davranışınızı ve duygularınızı yönetiyorsa aslında yaşadığınız olumsuz olaylar veya sıkıntılar çoğu zaman gerçek bile olmayabilir. Bunu fark ettiğinizde her şey değişebilir. Bir örnek vermem gerekirse mesela kişinin düşüncesi insanlar beni sevmiyor ise ne yapacaktır? İnsanlar beni sevmiyor diye düşündüğünden davranışı da aslında o kişilerle görüşmemek olacaktır. Şimdi o kişilerle görüşmedikten sonra duygusu ne olur? Yalnızım demeye başlar. Bakın çok basit, çok minik bir düşünce değişikliği yapalım. İnsanlar beni seviyor derse ne yapar? Daha fazla o kişilerle görüşmeye başlar ve duygusu da mutluluk olur. Bu kadar kolay aslında insan NLP bilince.
Peki EFT nedir?
EFT'nin açılımı Emotional Freedom Techniques, yani duygusal özgürleşme teknikleri. Biz yaşadığımız olaylarla ilgili olumsuz duyguları bedene kaydederiz farkında olmadan. Çünkü duygu yaşıyoruz ve bu duygu da bedende kaydediliyor. Fakat bunu çok fazla hissedemiyoruz. Bir müddet sonra zannediyoruz ki o duygumuz geçti. Fakat tekrarlayan olaylar o duyguları tetikliyor ve biz de geçmişe takılıp kalabiliyoruz. Bir örnekle açıklarsam herhalde çok daha net olacak. Mesela kolunuz ağrıyor diyelim. Ne yaparsınız? Doktora gidersiniz. Kolunuzu tedavi ettirmeye çalışırsınız. Belki film çekilir, belki ilaç kullanırsınız. Ağrısı geçer ve rahatlarsınız, değil mi? Peki kalbiniz kırılınca ne yapıyorsunuz? Aldatılınca, üzülünce, kandırılınca ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey. Çünkü bize bu duygularla ne yapacağımız öğretilmedi. Ne yapıyoruz? Onları en derine, en derine gömüyoruz ki hatırlamayalım bir daha diye. Zannediyoruz ki bir müddet sonra o duyguları biz unutuyoruz. Halbuki unutulmuyor. İşte biz bu duyguları yaşadıktan sonra farkına varıp duygusal özgürleşme tekniğiyle boşaltırsak o zaman enerji bedenimizde Rahatladığı için tekrar tekrar aynı olayları yaşamaktan kurtulmuş oluruz. Ve yeni bir hayata yelken açabiliriz. Yeni bir iş olabilir, yeni bir aşk olabilir, yeni bir değişiklik olabilir. Her şeyi daha kolay yapabiliriz.
Peki korkular EFT ile geçer mi?
Aslında korkuların tedavisi gerçekten EFT ile çok daha kolay oluyor. Özellikle %84 ile %97 arasında bir başarıya sahip bu konuda. Ne tür korkular derseniz mesela en sık görülen korkular kedi köpek korkuları, kapalı alan korkusu, işte yalnızlık korkusu, ölüm korkusu, başarısızlık korkusu gibi bir sürü korku var. Ve bu korkular kişiyi engelliyor. Ancak kişi bir müddet sonra bu korkulara o kadar kanıksıyor ki farkında bile olmuyor. Mesela kedi korkusu nedeniyle sokakta rahat hareket edemeyen insanlar biliyorum. Yaz aylarında kafede oturmak onlar için nedir? Büyük bir eziyettir aslında. Fakat bunu kabul ediyor, içselleştiriyor. Böyle bir korkusu olduğunu bilmesine rağmen üzerine gitmiyor. Ya da ne bileyim asansör korkusu mesela, kapalı alan korkusu. Yıllarca asansöre binemiyor kişi ve bu korkuyla yaşamaya devam ediyor. Aslında fark etmiyor bunu değiştirebileceğini. Ve en ilginci de ya da en trajik olanı da ne biliyor musunuz? Aslında bu korkuların birçoğu yaptığımız çalışmalarla ortaya çıkıyor ki kendine ait korkular bile değil. Mesela geçenlerde köpek korkusu olan bir danışanım vardı. Böyle bilinçaltı çalışma yapıyoruz. Dedim ki hiç köpekle ilgili böyle bir anınız var mı? Köpek ısırdı mı sizi veya köpekle ilgili negatif bir olay hatırlıyor musunuz? Yaptığımız çalışmalarda ne çıktı biliyor musunuz? Hiçbir şey yok. Annesi korkuyor köpekten ve o annesinin korkusunu devralmış durumda. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi böyle bir korkunuz sizi, hayatınızı sınırlıyor ve size ait bir korku bile değil. EFT ile kolaylıkla bu korkuların üstesinden gelebiliyoruz. Yeter ki farkında olsun kişi.
Banu Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Evet, son olarak şunu söylemek istiyorum herkese. Herkes sağlıklı ve mutlu bir yaşamı hak eder. O nedenle size iyi gelen, sizi mutlu eden ne varsa peşinden gidin. Sizi mutsuz eden ve iyi hissettirmeyen ne varsa da peşini bırakın lütfen. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok keyifli oldu benim için de. Görüşmek üzere.